Buyurun, hoş geldiniz. Arkadaşlar annemlerin ev turunu yapmak istiyorum sizlere. Daha önceki kendi videomda hep kendim çekmiştim. O yüzden şu kapı tıklatmayı yapmak istiyordum. Bu videoda yapacağım. Şöyle kapıyı size çekeyim. Şöyle giriş kapımız var burada. Buradan giriyoruz. Şu alan arkadaşlar çok büyük, hol gibi yani. Neredeyse bir salon kadar büyük yani gördüğünüz üzere. Burada da böyle ayakkabılık yapmışlar işte montları asmak için. Şöyle daha çok gri renkte yaptılar. Bence de çok da güzel oldu. Şöyle bakayım 1, 2, 3, 4 kapaklı bir dolap yaptılar. Böyle girince hemen yan tarafta mutfağımız var arkadaşlar. Mutfağa girelim. Burasını yani kardeşimle eşim yani bizim gelinimiz yaptı. Böyle camlı yapmak istediler. Şimdi şöyle bu taraftan size göstereyim. Şöyle dolapları yaptırdık. Onlar bir böyle tezgahın önünde istiyorlardı lavaboyu. Böyle yaptılar. Çok da güzel oldu. İşte buraya bir dolabımızı koyduk. Buraya bir tane bardaklık yaptırdılar. Yani bu bardaklık genelde çok kullanışlı oluyor arkadaşlar. Hani bunları mesela buraya koysan burası dolacak ve buradaki eşyalar sıkıştı bir şey olacak. O yüzden böyle bir bardaklık yaptılar. Bu da çok şık oldu. Böyle ortaya bir masa koydular. Bu sanırım 6 kişilik sandalye. Diğerleri içeride diye biliyorum. Yani ben de bu ev ne zaman gitmişlerdi İrem? Nisan'da değil mi? Nisan'dan beri yani ev boş yani. O yüzden yine çok güzel olmuş. Toz falan yok da yine hani evde oturulmayınca boş gibi oluyor ya. Neyse şöyle bir örtü koymuş annemler. Şöyle bir masa. Bu masa açılıyor zaten. Şöyle. Burada bir kahve makineleri var. Şöyle güzel işte ankastre ocak. Şöyle. Bu dolapların içeri gayet yeterli yani büyük büyük. Tabii dediğim gibi yani 5 aydır kimse olmadığı için şöyle gayet düzenli bırakmışlar. İşte burada kaşıklıklar var. Şimdi hepsini göstermeyeyim arkadaşlar. Burada ocağımız, burada bulaşık makinesi. Böyle iki tane tekli berjer koydular. Burada da böyle üçlü bir koltuk. İşte televizyonumuz. Bunu da kardeşimle Sibel böyle kendileri internetten aldılar arkadaşlar. Böyle boyamasını kendileri yaptılar tablonun. Bence buraya da çok güzel oldu. Renkleri falan çok güzel uydu. Şöyle balkonu da göstereyim. Balkon tabii tozlu olabilir. Arkadaşlar şöyle balkonu da göstereyim. Balkonun manzarası da çok güzel. Böyle deniz gözüküyor. Şöyle tabii tozlu, kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi Nisan ayından beri gelinmediği için hep böyle kelebekler falan olmuş. Şöyle göster ablacığım. Balkon bayağı geniş. Böyle orada da şey var arkadaşlar. Petek değil de kalorifer çalıştırmak için şey var işte, kazanları falan var. Şöyle ben çıkayım, sen istersen bak iyi ablacığım. Manzarayı da göster. Deniz manzarasını da göster.
Şimdi buradan da gireriz. Sen gir içeri, ben kapıyı kapatayım da sinek girmesin. Şimdi buradan salona geçelim. Ya burası biraz büyük olduğu için genelde burada da oturuyorlar. Yani annemler misafir geldiğinde içeriye geçiyorlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bu kapı da sürgülü kapı arkadaşlar. Şöyle. Böyle de güzel oldu. Sürgülü olması. Yerden tasarruf oldu. Gel abla. Böyle buradan geliyoruz. Şu ışıkları yakayım da daha güzel gözüksün. Ama ışıklar kapalı. Ha, şarteller kapalı. Neyse. Nasıl gözüküyor? Karanlık gözüküyor mu abla? Tamam. Şöyle girdiğimiz gibi şuradan başlayalım. Şurada bir 2, 4, 6 kişilik bir yemek masası var. Böyle gayet büyük, geniş, güzel. Böyle üstlerinde güzel böyle süsler koymuşlar. Bu tabloyu da yine kardeşim falan yaptı Sibel'le birlikte. Bunlardan ben de istiyorum ama Kıvanç şu anda küçük olduğu için onunla biraz zor. O yüzden bakalım ileride belki yaparım. Çok şık ya, güzel duruyor yani. Hep kendileri boyadı onları. Buradan böyle geçelim. Burada da bir küçük balkonumuz var. Buradan daha deniz manzarası gözüküyor. Göster ablacığım. Şimdi burada şöyle bir üçlü koltuk var. Şurada ikili berjer ve üçlü koltuk var. Gayet rahatlar. Ortaya da böyle küçük bir sehpa koydular. Arkada da televizyon ünitesi. Oraya da güzel çek ablacığım. Şimdi çok arkadaşlar dedim, kusura bakmayın. Şimdi buradan da çıkalım yavaş yavaş. Çok uzun çekip de sıkmak istemiyorum sizi. Kısa kısa olsun yani daha güzel olur. Şöyle gel. Burası annemlerin odası ama Kıvanç orada uyuyor. Uyandıktan sonra orayı da çekerim sizlere. Arkadaşlar şöyle annemlerin yatak odasını da çekeyim. İrem aşağıya indiği için ben kendim çekeceğim şimdi. Böyle içeriye girince böyle bayağı bir büyük bir yatak odası yani. Şöyle girince şurada şöyle aynalı bir makyaj masası diyeyim ama tabii annemin makyajla işi yok. Yani canım annem. Böyle işte şurada aynalı bir dolap var. Şurada iki tane komodinler var şöyle yan tarafta. Şöyle uzaktan da çekeyim. Şöyle bir yatakları var. Böyle şurada da bir dolapları var. Şöyle şurada çamaşır askılığı var. Onu oraya koymuşlar. Şöyle şuradan da çekeyim. Bayağı geniş oda. Yani benim salonum kadar <laughs> neredeyse. Şöyle şuradan çekeyim.
Şu şekilde. Böyle iki tane cam var bu odada. Şöyle güzel storlar yani aldılar. Böyle perdeleri falan. Şurada da güzel bir avize var. Balkon var ama arkadaşlar balkona şimdi buradan çıkamayacağım. Şöyle gösterirsem. Şöyle bir balkonu var. Yani 3 tane bu evde balkon var arkadaşlar. Buranın manzarası da gayet güzel. Böyle. Hop. Annemlerin odası da bu şekilde. Şöyle burada da bir misafir odası var. Gayet sade, güzel. Ben çok eşyalı evi ben çok sevmiyorum. Yani sevmiyorum demeyeyim de yani temizliği kolay oluyor en azından. Böyle çift kişilik yatak var. Burada da mutfaktaki iki tane sandalyenin işte sandalyeler burada. Burada da böyle bir dolap koymuşlar. Arkadaşlar saçlarım <laughs> buradaki nemden dolayı dediğim gibi çok böyle kabarık ama kusura bakmayın. Burada da böyle aynalı bir dolap var. Bu şekilde sade. Annem zaten yani tek iki kişi kaldıkları için hemen temizliğini kolayca yapıyor. Buradan da çıkalım. Yine tekrar buraya gelelim. Kardeşim ev almadan önce burası onların odasıydı. Ama onlar şimdi başka bir yerden ev aldıkları için onlar orada kalıyor. Burası da şu an misafir odası. Az önceki aynalı dolabın burası takımı. Burada da yine aynı şekilde çift kişilik bir yatak var arkadaşlar. Gayet güzel, sade. Bunlar hazır. Yani gel göster ablacığım yakından. İğne oyası bunlar. Şöyle. Belki yakından çekelim de yapmak isteyen olursa görsün. Böyle. Burada tekrardan diğer takımın şeyleri var. Komodinleri. Böyle tekrardan bir dolap var. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ortada bir halı koymuşlar. Küçük sade. İşte avizeleri var. Şunlar niye böyle derseniz arkadaşlar, bu ev bayağı yapıldıktan sonra deprem için hani kontrol edilmemişti. Maalesef yapıldıktan sonra denetleme yapıldığı için buralara böyle delikler oldu. Ama bunu ileride tekrardan böyle kapatıp boya yaparlar. Yani yaparlar bence. Çünkü şu an kötü gözüküyor. Bir de şurada da var. İki tane delik var evde. <laughs> Şöyle burada da var ama yani sağlam sağlam zaten yeni bir bina. Gayet güzel. Şimdi son olarak da tuvalet banyoyu gösterelim arkadaşlar. Böyle geliyoruz. Önce şurayı gösterelim. Burası da ben evde en çok mutfak ve banyonun büyük olması çok güzel arkadaşlar. Şurada şöyle bir aynalı dolap var. Gayet annemlere yeterli. İşte şurada dolap, lavabonun alt kısmı. Burada makinamız var. Burada tekrardan işte burada doğalgaz olmadığı için ne diyorlar?
Termosifon mu? Termosifon diyorlar galiba. Orada o var. İşte deterjanlık falan filan. Burada da böyle duşakabin var. Şurada da küçük havluluklar, peçetelikler koymak için. İşte burada da villada. Burası bu şekilde. Buradan çıkalım. Şöyle kapatalım. Burada da şöyle el yıkama lavabosu var. Böyle kocaman aynası var. Burası da böyle sade güzel. Burada da normal lavabo var arkadaşlar. Yani şöyle hemen göstereyim. Şöyle küçük bir lavabo var. Burada da klozet olduğu için ikisi de yetiyor zaten. Öyle arkadaşlar, evimiz bu şekilde. Yani 3+1. Yani 170 metrekare gibi herhalde, değil mi? Öyle bir şey olması lazım. Böyle. Yani ben buranın en çok şu orta kısmı çok güzel ya, geniş olması. Çocuklar gelince burada oynuyorlar, koşturuyorlar falan. Öyle mutfağını da çok seviyorum. En son mutfağa şöyle girelim. Böyle bitirelim arkadaşlar. Şöyle inşallah beğenmişsinizdir annemlerin evini. Yani annemler yıllardır hep sobalı evde, işte köyde ateş yakarak, yani soba yakarak çok zorluklar çekerek yani yaşadılar. Böyle güzel sonunda ev yaptılar. Amcamların da var, dedemlerin hepsinin çok güzel, çok şükür. Böyle gayet güzel. Allah'ın güzel alsadıyla oturmayı nasip etsin. Herkese de, isteyen herkese de nasip etsin inşallah. Öyle arkadaşlar. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Son olarak size İrem'i göstereyim. Göstermeyeyim mi? Gösterme diyor. <laughs> Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.